Bunu buradan kaldırabiliriz. Bak mesela bu burada bitmiş. Bunu kaldırıp sanayi bölgesi tarafını mesela buraya getirsinler abi. Sıkıntı yok. Bunu da boşaltın. Burada trafik yoğunluğu fazla. Çalışıyor güzel ya. Tarım bölgesi olarak iyi çalışıyor da bak buraya sanayi girmiş lan. Kaynaklı. Şurayı tarafa doğru genişletsem. Kaçmış burası? 14, 21, 20'lik bir yer alayım. Buradan da bakalım tarım gelirse güzel olur ya. Ha, bu tarafa ofiste kurabiliriz. Sanayi bölgesi içerisinde ofis mantıklı. Ha, buraya da kurulabilir. Sanayi bölgesinde genişlemeye geçiyoruz da buranın ormanı iyi. Oo, burası maden olarak bayağı iyiymiş. Burası maden olarak bayağı iyiymiş. Şurada tarım var. Bak, bu tarafta yine bir tarım sanayisi. Bu tarafta bir tarım sanayisi. Güzel güzel. Şu açalım şunu.
Bir dakika, yanlış seçtik. Kullanacağız buraları ya. Çok iyi oldu ya. Şimdi öncelikle tarım arazisi, tarım arazisi. Geçenlerde politikalara giremiyordum. Bu sıkıntıydı. Kent planlama. Mesela buranın politikasına basalım. Sanayide iş güvenliği, büyük ölçekli işletme teşviği, küçük ölçekli, bak, vergilendirme, hizmetler. Böylece gençler yetişkin çalışmak yerine okula gidecekler. Genç yetişkinler iyi eğitim alır, çalışmaz. Eğitim giderlerini %25 arttırıyor. Öğrenci kullanımı. Tamam, böyle devam etsin. Şimdi bu tarafa bunun bölgesi nerede bitiyor? Burada bitiyor. Hani şuradan böyle bir yer yapabiliriz. Bakalım tekrardan. Buradan böyle gidiyor.
Tamam, gayet iyi. Bütün alanı aldım. Şöyle boyayalım buraları. Gelin kardeşim, burası tarım bölgesi. Şimdilik bu kadarı yeterli. Bir de evet, buradaki sanayi bölgesinde itfaiye yokmuş. Şimdi o itfaiye sorununu şöyle kocaman bir şekilde çözmeyelim. Buraya küçüğünden koyalım. Buraya da küçüğünden koyalım. Hastane işini şu tek yeri yıkalım. Polis departmanını böyle alalım. Şimdilik bu yeter. Yeteri kadar sanayi ile alakalı işlem yaptım burada. Nüfusumuzu şu anda kaça çekmemiz lazım ona bakayım. Siz binalara gelmiş, pardon. 34.000 yaparsam bir sonraki evreye geçmiş olacağım. Bakın bunu da taşıyabiliriz buradan. Bunu nereye taşıyabiliriz? Aynı şekilde bu tarafa taşıyabiliriz. Sanayi bölgesinin çöpü olsun burası. Şimdi bu ikisi kaldı sadece. Bu ikisini de hallettikten sonra burayı yıkacağım. Şuradaki yoldan buraya bir yine yerleşim alanı yapacağım. Yani bu taraf tamamıyla yerleşim yeri, bu taraf tamamıyla sanayi alanı olarak.
Bu tarafın bir mezarlığı yok. Bir tane de ölü yakma yeri yaptık mı tamamdır. Yaşlı bakım merkezi buraya yapmaktansa hani buraya yapsam daha mantıklı gibi geliyor bana. Buraya bakayım. Buraya koydum. Çocuk sağlık merkezi. Yani buradan garanti iki tane bina yıkacağım. Yapacak bir şey yok. Maksat hani insanlar için, çocuklar mesela bak. Bayağı bir çocuk var. Ortalama sağlığı düşmüş hep. Ben şimdi çocuk bakımını koyunca artacak. Yaşlı bakım düşük. Mezarlık kullanımı düşükmüş. Fazla öğrenimiz yok. Sağlık durumumuz gayet iyi. Şimdi yangın riski. Evet. Şimdi bu taraflarda yangın riskimiz varmış. O yüzden bundan bir tane buraya garanti koyacağız. Bayağı bir alanı kapsadı. Çok iyi. Küçük itfaiyelerden, itfaiye istasyonundan pardon. Buraya bir tane koyabiliriz. Risk %37 diyor. Oraya yeter. Bakalım. Buraya yeter aslında. Bu nasıl kapsayamıyor onu anlamadım. Burayı kapsasın. Buraya bir tane daha almama gerek yok. Suç oranımız yüksek değil. Düşük. Polis merkezlerimiz iyi çalışıyor. Güzel. Seni de taşıyalım kardeşim buraya.
Çalış. Son kaldı. %71 doluymuş bu da. Açıkçası hani metroya ya metro işine girmek istiyorum şu anda. Ne diyor? Alışveriş merkezinden dolayı gürültü. Kardeşim yapacak bir şey yok ya. Böyle yaşayacağınız yani. Yerleşim yeri bayağı bir isteniyor şu anda ya. Nüfusumuz kaç? Ha, birazdan 34.000 olacak. Güzel. Tam bunların karşısına şöyle bir iş yeri yapsak bence tatlı olur. Şuraya alışveriş yeri. Tak, başkent olduk hemen. Çok iyi. Liman açıldı. Yük limanı açıldı. Gemiler açıldı. İyi eğitimli nüfus oranı %50 olmalıymış. Ne diyor bu? 30 farklı kent hizmet binası inşa edin diyor. Bolluk Katedrali, stadyum. Bayağı iyi. Şu an paramız kaç? 108, 109 bin. Şunu ödemedim de ödeyemeyiz. Yani buraya aslında yani boşaltmaya çalışıyorum burada. Bayağı iyi ya. Tarım bölgesine de yerleşen bayağı var. Böylelikle adım adım metroya yaklaşıyoruz. <laughs> Buranın tek şeritli problemi var.
Çift şerit yapsam ve hem hani çift şerit yapıp burayı buradan böyle uzatıp şu kısmı şu yolu kullanmış oluruz. Bence de öyle yapayım bir dakika. Ofis merkezleri çalışıyor. Burası da çalışıyor. Şu gelirin %30, 0.39'u paralı yoldan geliyormuş. Ticari bölgelerden fazla bir şey gelmiyor. Toplu taşımada eksilerdeyiz. Yani bunun neden gelir yok onu anlamadım. Sanayi ve iş yerlerinden 20.000 getiri var. 12.000 buradan. Yani burası %30'luk karşılıyor. Burası %19'luk diyelim. Konutlar %49. Biraz daha yüksek yoğunluklu ticari bölgelere yoğunlaşmamız lazım. Mesela şu kısmı silip yüksek yoğunluklu, aynı şekil şu kısmı silip yüksek yoğunluklu yapabiliriz. Kısmı da yüksek yoğunluklu yapabiliriz. Kanalizasyon sıkıntımız varmış. Paramız var. Ondan yana sıkıntı yok. Burası sanayi bölgemizde. Bundan bir tane koyabiliriz. Devreye gir. Devreye girdi. Açıkçası şey de azalmış. Koyabiliriz. Daha 2,5'muş. Bir tane daha koy. Bir tane daha bundan koyabiliriz.
Şey isteği bayağı var ya. Konut isteği. Burayı şöyle alabiliriz. Hatta 4, 8, 4, 8. Birer 4 daha alabiliriz buradan böyle. Buraya koyup burayı değil de tam karşısına koyabiliriz. O tarafta bayağı var. Bu tarafta az var. Ama halletmeye çalışacağım. Burayı bu konuda biraz arttırmam lazım. Mesela yani sesten yana bir problemleri yok gibime geliyor. Aynen bak bunlar yüksek yoğunluklu bölgeler bir de. Yapabiliriz. Şu kısmı tamamıyla böyle çevirebiliriz. Daha iyi olur bizim için. Ve problemin hallolur. Sen çok canını sıkma. Şurada ışık varmış. Bölge tamamıyla böyleymiş. He. Neyse. Bu tarafı böyle kullanırız. Problem değil. Buradan ortasından bir yol geçiririz böyle.
Bakalım. Çoğunluk itibariyle aldı. Sıkıntı yok. Bir sonraki yer orası da. Bu insanların gelme isteği beni şaşırtıyor. Nüfus bayağı bir artıyor. Nüfus çok arttığı için hani bu tarafı da genişlemem lazım. Açıkçası şey de aldık. Hani yer de alabiliyoruz. Yer alabildiğimiz için bu tarafı doğru genişlesek. Bu tarafı doğru genişleyebiliriz. Evet. Bugünlük bize bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.